Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek tek bosslarla savaşacağız. İlk parayla vurmaya çalışacağım arkadaşlar. Olmazsa yani neyse. Arkadaşlar para toplamayacağım. Ben toplamak istiyorum. Arkadaşlar lütfen 10.000 TL, Allah, 10.000 para yok, 10.000 beğeni gelsin lütfen. Ben seni kurtaracağım. Hoppa. Allah. En zoru. Hoppa. Bu da son oğlum galiba. Bu da son. Evet. Allah. Hoppa. Hoppa çıktı. Şu canı alayım ya. Şu canı al. Oh. Zaman varmış. Aldım buraya. Hop. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapalım. Gidelim hemen Ayaköy'üne. Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Biliyorsunuz yapamamıştık. Dostlar. Ne yapacağız? Bunu da alalım. Hemen yapacağız. Kar Vadisi'nde sıra arkadaşlar. Hop. Hemen gidelim. Hızlıca gitsene. Arkadaşlar hemen koca ayaka gidiyoruz. Nasıl yani? Dostlar var. Hoppa. Bunu elmas yapacağız galiba. Yok. Altın. Hoppa. Ben hemen kafama vurursam olur. Hemen. Oğlum bir dur. Tamam. Hoppa. Allah. Hop. Hoppa uçuyorum. Balık gibi uçtum. Sudan. Hop lan. Hop. Allah. Anne anne anne. Anne. Hadi hop ye. Arkadaşlar.
Ben burayı ben bitirdim ya. Hayır. Can bol. Vursana. Ne bekle? Vur. Yapıcı. Hayır ya. Sen ne atıyorsun? Ne atıyorsun? Sen göbek saldırırsan mı? Ha? Ya ben hayır. Koyma. Bu video galiba sonsuz sürüyor. Bu video sonsuz sürüyor. Bu video sonsuz sürüyor. Bu video sonsuz sürüyor. Arkadaşlar bu video 2 saniye sürüyor da var. Ben tam çözümü diyeyim. Gel koca ayak. Ne? Sakin olalım. Pilot. Ya. Hayır. Seni kan. Dur. Aha, dur gel. Hayır. Hoppa. Bunu inşallah altın yaparız. Kafanı vur. Hemen. Hemen. Her zaman başım dönecek. Hemen baş. Hemen baş. İlk galiba bir tane canı kaldı. Bir tane kalsın. O kadar hızlı atmıyor. Allah bug'ı girdi. Bu da son. Bu da son. Bu da son. Hadi. Aha, son olduğunu biliyordum. Görmez şika var da. Video çekmeden önce böyle yapmıştım. Çok çok rahatlatıcı. Oo, düşündüğüm gibi olmuş. Oğlum neredeydin sen? Oğlum neredeydin? Sesi duyuyor musun? O kadar yani kıstım. Hemen gidelim şöyle. Hemen gidelim. Metop çölü. Metop çölü. Bir sürü canavar var.
Hemen gidelim. Rahatlatıcı sesi. Oğlum gelme. Gelme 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 abi gelme. Kıyak abim. Gelme. Hoppa. Hoppa. Ben gizemli haritayı bulmuştum. Ben hep dümdüz gidiyordum. Eksiden. Nereye gideceğim unuttum. Galiba şöyle gidiyor. Galiba. Yok. Ya yanlış gittim ya. Hayır ya. Yanlış gitmişim. Oğlum seviye tekrardan başlat. İstemiyorum ya. Ya bıktım ya. Bıktım, nasıl geri döneceğim? Allah karışık karışık. Allah çok karışık ya. Buradan gideceğim o zaman. Evet. Doğru. Allah. Adamların yaptığı gibi yaptım. Hemen gidelim. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Hop oğlum biz bir koyucu. Gel. Gel. Ayak sesin çok pis kokuyor. Ya. Hoppa. Tekrardan basacağım. Hayır. Ama ağlıyor ya. <laughs> Paylanço gibi ses çıkartıyor. Oğlum dümdüz gideceğim. Hop oğlum ya. Ne zaman doğacaksın? Yine bir güncelleme. Hayır. Bu kadar çıktı. Onun olduğu yerde. Ben az önce siyahı gördüm mü? Siyahı yatlatıcı ses duydunuz. Ya, oğlum video sonsuz sürdü. Yaparsın oğlum. Ya ben ya savaş zamanı. Oğlum sen o kadar nasıl büyüdün? Ben o kanına hemen o kanına emek harcadım. Geliyorum oğlum. Oğlum. Oğlum.
Tamam şimdi zaten hatalı hatalı. Arkadaşlar, ben yapamam. Boss'la yapamadığım için hadi gidiyoruz. Ay köyüne geri dön, geri dön. Murray çok kolay. Kraliçe çok kolay. Onlar çok kolay. İçeceksin bir daha. Ama etmesi kötü. Her şey kötü. Yok. Bu şey buradaydı. Arkadaşlar, şimdi başladık. Hadi öyle başlatacağım diye canım gitti. Arkadaşlar. Kulüp en kolay, çok kolay. Video bu kadar. Kısa olacak mı? Hoppa, hızlıca vur ya. Biraz sallanıyor ya. Evet. Çok şey. Oğlum. Çok yapıyor. Allah oğlum, Allah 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 Allah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hızlı bir şekilde bunu bitireceğiz. Hayır. Hayır ya. Hayır. Bak arkadaşlar. Şimdi geldik. Ve bu kadar uzun olacağını bilmiyordum. Bu video bu kadar uzun olacağını düşünmemiştim ya. Oha. Ne yapıyorum? Kuyu kaşılanıyor mu? Bunda böyle bu boss'ta sürekli böyle zıplayacaksınız. Arkadaşlar. Arkadaşlar, hemen alın. Aldık. Hayır, al. Oha. Kırmızı çıkmadı. Tamam. Di. Hayır ya. Hadi kafana. Hayır ya.
Hadi kafanı kaşı. Hadi kaşıyacak gibi. Kaşı kafanı, kaşı kaşı kaşı. Hadi bekliyorum. Hadi uyuyacak, uyu. Uyuyacak. Hadi ay mı uyuyacak? Uyu ayım. Yok, hayır ya. Hayır. Arkadaşlar bu emek sonra başım mıydı? Ay uyuyacak galiba ya. Uyuyacak gibi. Hadi kafana kaşı kaşı kaşı. Hadi sonra kaşıyacak. Birazdan bu da uyuyor mu ya? Tık. Hayır ya. Ne yapıyorsun ya? Hadi. Hadi kafanı kaşı. Hadi hadi. Bu video çok uzun. Hadi yaptım yaptım. Yapmıştım ya. Yapmıştım tam. Bebek oluyor. Olacak şey bebek mi ya? Tamam arkadaşlar. Oradaki sandığı da. Oradaki sandığı açtım açmışım tamam. Sıra. Arkadaşlar o kadar zordu. Ne oldu söyleyeyim mi? Ben tırtılın üstüne zıpladım. İki kez vuruldu. Ya nasıl oldu ki? Onu merak ettim şimdi. Oğlum o nasıl oldu ki? Şimdi kraliçe var ya. Onu tek tek etsem ne olur ki? Bak ne olacak? Gelir gelmez ne olacak? Allah. Ne oldu gördünüz mü? Oğlum görülmez olmasın ya. Gelir gelmez yükseliyor. Oğlum bıktım sizden görülmez olmamıştan. Yani oğlum görülmez olmayın. Arkadaşlar bazen sizde de öyle olabilir. Bazen olabilir öyle şeyler. Hızlı. Oğlum işte nasıl oldu ki ya? Abi nasıl oldu ki bu? Hayır. O çok iyi. O kadar zor yani. Arkadaşlar öyle oldu işte. Nasıl olduğunu anlamadım. Siz de anlamazsınız. Kraliçe en üstten çıktı. Bu video niye? Dur. Arkadaşlar geldim. Şimdi geldim arkadaşlar. Ben de sizin olduğum yere geleceğim.
Hoppa. Sen oğlum ya. Senden bıktım. Ya biliyorum öleceğimi. Bak ne oldu. Düşecek ya. Alsın düşmüyor. Ya oğlum nerede geldin? Işınlandı zannettim seni. Oğlum arkamda arkamda gezme. Gezme. Bu da sona kır arkadaşlar. Bu kadar zor yani. Bu video. Oğlum nasıl olmaz? Bir ikiye basıyorum. Iskalamayacağım. Iskalamayacağım. Hiç ıskalamayacağım. Burada ben bin. Oğlum başka yere bassana. Videomun uzun sürmesini istiyormuş. Al ben de ne yapacağım? Tamam, bu kadar kolaydı. Arkadaşlar. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ve oyun ve videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hadi bay bay.